Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün size gündemdeki bir isimden bahsedeceğim. Haberi Hürriyet Gazetesi'nden aldım. Başlık şu şekilde: Hazer Amani kimdir? Eşi kim? Aslen nereli? Gelin beraber spota bakalım. Gündemdeki haberler ardından Hazer Amani'nin hayatına ilişkin bilgiler bir kez daha gündeme geldi. Hazer Amani, T V sekiz ekranlarında yayınlanan yemek yarışması MasterChef'in jüri üyelerinden biriydi. Peki Hazer Amani kimdir? Aslen nereli? Fotoğrafını görüyoruz burada. Haberin detaylarına bakalım. Anne tarafı Türk, baba tarafı ise İranlı olan Hazer Amani bin dokuz yüz yetmiş yedi senesinde Ankara'da dünyaya geldi. Orta öğrenimini T E D Ankara Koleji'nde bitirdikten sonra lisans eğitimini Orta Doğu Teknik Üniversitesi Sosyoloji bölümünde tamamladı. Genç yaşlardan itibaren mutfağa ilgi duyan Hazer Amani, Güney Afrika'da Cordon Bleu'ya gitti ve üç yıl aşçılık eğitimi aldı. Staj yaptığı yerde dört yıl orada çalışarak baş aşçı olarak iş yerinden ayrıldı. Ardından bir otelde baş aşçı olarak çalışırken Yusuf Köksal ile tanıştı ve Türkiye'ye geldi. Bir gıda firmasının Türkiye şefi olarak çalışan Hazer Amani, iki bin on bir yılında en yaratıcı şefi ödülünü aldı. Zaman zaman yemek programlarına konuk olan Hazer Amani, Kiraz Mevsimi dizisinde de konuk olarak katılmıştı. Ünlü şef asıl çıkışını ise MasterChef Türkiye yarışması ile yaptı. Hazer Amani iki bin on üç yılında hayatını Deniz Mumcuoğlu ile birleştirdi demişler. Haber burada bitmiş. E, Hazer Amani ve e, karısının bir fotoğrafını, düğün fotoğrafını koymuşlar. Bakalım. Evet, haberi burada bitirmişler. Ben de videoyu burada sonlandırıyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Hoşça kalın.